Bir tek sen vardın beni benden alan, yine beni sensiz bırakan. Bir tek, bir tek sen vardın kalbimdeki aşkı körükleyen, hem güldüren, hem coşturan, hem de ağlatan. Bir tek sen vardın, bir tek sen vardın yerine kimseleri koyamadığım, kaybetmekten hep korktuğum ama koruyup da saklayamadığım. Bir tek sen vardın, benden çok, çok uzak. İçin için yandığım ama hiç dokunamadığım. Bir tek sen vardın, tekrar sevemeyecek kadar küskün, nefret edemeyecek kadar mahzun. Bir tek, bir tek sen yoktun. Bir tek sen yoktun yalnızlığımda koşup gelen, sırça gönlüme taht kurup gecelerime yıldızlar yağdıran. Bir tek, bir tek sen yoktun. Teşekkür ederim.